Ben Talha ve yine ve yine mezarlık destesiyle oynamaya devam ediyorum. Evet, klasik bayağı sardı tüm kartlar olduğu için. Ben çok iyi bir oyuncu değilim açıkçası. Yani böyle kendi çapımda oynuyorum. Hem indireli bir 2 ay falan oluyor zaten. Ama o zamana göre bence yine de iyi oynuyorum ya. Şöyle bir barbar var. Bu güzel. Ah be, onu alsaydık güzel olacaktı. Tamam. Kasırgayla çekelim. Vurmasın ya. Of. Of of. Nedir benim bu Pekka'dan çektiğim ya? Alın siz de vurmayın ya. İstemiyorum vurmanızı. Ne oldu az önce? Allah. Elim ayağıma dolaştı ya. Pis duvar yıkıcılar. Oo. Tamam. Şimdi gireriz işte. Yok. Şimdi bastım zehri. <laughs> Pekka'ya bak. Abo. Hadi Pekka iyi orada aslanım benim. Helal lan sana. İşte şimdi bizim sıramız. Ama Pekka'yı nereden döndürüp duruyor ya? Aa. Gel buraya. Ya. <laughs> Allah'ım. Ya yeter artık, yeter. Yeter artık. Git artık Pekka, git. Arkadaşlar yani Pekka'ya karşı koyamadım. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bana destek olursanız çok mutlu olurum.